Şimdiye kadar sandıkta Sayın Ekrem İmamoğlu'na hep yenildiler. İmamoğlu'na hırsız dediler, kimse inanmadı. Onun için yolsuzluk yaptı diye iftira attılar ama kanıt bulamadılar çünkü yoktu. Her zamanki gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin direniş ruhunu anlamadılar. Nasılsa bir gün pes ederler dediler ama onlar böyle düşündükçe, böyle dedikçe meydanlar her geçen gün daha da doldu. on beş milyon sandığa gitti, yirmi dört milyon imza verdi ve İmamoğlu sevgisi daha da büyüdü. Şimdi de casusluk gibi deli saçması bir suçlamayla Sayın İmamoğlu'nun ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yolunu keseceklerini sanıyorlar. Bakın burada dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu imzalı bir belge var. Dün grup başkan vekillerimiz paylaştı. Burada Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı'nın başlatmış olduğu soruşturma nedeniyle bakanlığın verdiği bir soruşturma izni verilmemesine dair bir karar var. Diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediyesi'nin ve bağlı kuruluşlarının elektronik veri tabanı ve altyapılarında her türlü inceleme ve araştırma yapma yetkisi verilmesi ve veri tabanı ve altyapının kopyalanması için müfettiş yetkilendirmesine karşı kamuoyunda oluşan tepki, Cumhuriyet Başsavcılığınca yapılan suç duyurusu ve İdare Mahkemesi nezdinde açılan dava ve İçişleri Bakanlığı'nca yürütülen soruşturma üzerine geri adım atarak, burada tabii geri adım atarak ibaresini buraya sıkıştırmış ama devam ediyorum. Bahsi geçen işlemi ihdas edildiği tarihten geçerli olmak üzere tüm neticeleriyle birlikte yürürlükten kaldırdığı, verilen emir kapsamında herhangi bir veri tabanı ve altyapının kopyalanmadığı ve denetim yapılmadığı diyor. Neticede mahkeme kararıyla da tevsik edilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında soruşturma izni verilmemesine dair bir karar veriliyor. Yani bu e, veri kopyalama iddiası bakanlığın o dönemdeki İçişleri Bakanı'nın kendi imzasıyla yazdığı e, belgeyle de tamamen çürütülmüş oluyor.